Merhaba gençler. Bugün Critcal Ops oynuyoruz. Bir tane videoma, iki tane videoma şey atmış. Bu arada Critical Ops'ta saklambaç. Yani bunlar, yani bir tane odaya girdim. Arkadaşlar, yani iki tane videoma yorum atmış birisi. Ama yani bilmiyorum. Kim yorum attı? Kaç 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 kaç. Anladın mı nerede? Buranın hikayesini biliyorsanız bu ofisin yani bir kanalda görebilirsiniz. Ama güzel bir hikayesi var. Vallahi çok güzel hikayesi var. Cops'tan nasıl istek atılıyor? Cops'tan nasıl istek atılıyor? Onu yoruma yazarsın veya onun için özel bir video yaparsın yani. Bilmem. Boşuna. Kaç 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 kaç. Kaçacağım lan. Burada bitki var mı? Bitki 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 bitki. Ama bunlar küçük bitki, daha fazla bitki yok mu? Ben kendi yerimize saklansam yok. Haç. Cops'tan istek attım demiş. Nasıl attım ki bilmiyorum ben. Atmayayım atmayayım. Furi gel. Demiş. Koş koş. Evet, Eren VP Pro bağlanmış. Bir tur bomba imha eden. Please, please, please. Please, please, please. Arkadaşlar yani. Cops'a nasıl istek katılıyor? Neden videolarımı istemiyorsunuz? Ay ki az önceki attığım video yani bir Critical Ops'ta bir kişi bile öldüremedim ha. Yani efendim diyor. Evet, burada bir şeyler dönüyor. Ay savaş mı yapsam ya? Deret, deret. Kuşaba mı? Kuşaba mı?
Haya. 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 Kuş avı. Kuş avındayız. Şey. Gel lan buraya. Dur yazayım. Gel buraya. Kuş yazalım. Gel buraya kuş. Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Efendim. Efendim. Ne oldu ya? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hadi benim yaptığım şey kaçmak. Ay. Korkuyorum.
Bomb has been planted.
Bomba yerleştirilmiş. Galiba B'ye kur.
Bomb has been planted on B. Breach wins.
Arkadaşlar ben doğru düzgün bir maça giriyorum. Kaç dakika olmuş lan? 5 dakika, ben doğru düzgün bir maça giriyorum. Arkadaşlar tekrar geldim. Yani tekrar geldik. Arkadaşlar bu arada nerelisiniz? Bunu aşağı yorumlara yazabilirsiniz. İnşallah çok kişi izler bu videoyu ya. Bir tane yoğurt, bir tane yoğurda ne demiş? Git kaymaklı yoğurt al demiş.
Bu çok hiç espri yoktu değil mi bunda? Bu soğunda soğudu yani. Şuna bak, oyun daha yeni başladı. Yeah! <laughs> Kafanızı döndüreceğim, başınızı bak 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 bak. Şimdi ilk önce benim istediğim silah bu değildir. Avuktur. Benim sevdiğim silah Lotus'tur kardeşim. O adamın şeyi var. Karambiti var. Konuşamadım. Kar mısın, karambit misin? Bizim yere geliyorlar ama. Biliyorum, ben bunları çok gördüm. Vay ananı. Vay ananı ananı. Başka bir öldürdü galiba onu. Hiç sevmiyorum ya böyle. Başka bir öldürüyor. Mesela böyle tık diye kafadan öldürürüm. Hayalimde. Böyle. Selamun aleyküm kardeşim. Selamun aleyküm. Allah Allah. Kızdırmayın ki beni. Ben de sizi öldürmeyeyim derken. Gel lan buraya. Ne zor yapıyorsun bak, burada beklerim. Kafanızı koparım ha. Aha, buradan gelebilir. Dik. Ananı. Ananı bacını. Ananı bacını bananı soyunu sopunu soyunu sopunu. Hay soyunu sopunu soyunu sopunu. Başka. Geliyorum lan. Buradan geliyorum. İnadıma. İnadına inadına yüksel. Hop düşmedim, gördünüz. Oh my God. Lan ben öldürecektim pislikler. Ben öldürecektim o pisliği. Ha. Motor ben öldürecektim. Oradan arkadan gidebilirim ama buradan gelirler. Kafasından öldürdüm gördüğünüz gibi pompalıyla. Aşana sıkıyorum galiba. Lan lan. Umurumuzda değil lan. Vay be! Orada adam olmasaydı onu arkadan öldürürdüm. Lan ben öldürecektim. Yeah! Kaç kişi öldürdüm acaba? Şu ana kadar bir kişi öldürdüm. İnşallah daha fazla kişi öldürürüm. Aya. Adam aşağıdan gidiyor. Aya. Ölün lan.
Valla. Kardeş ben avukumu alacağım. Sen gel silah siktir git silahıdır. Yani o adamları siktirip götürebilirsiniz. Vay be. Burada bir tane adam varmış. Kardeş. Biz bunları yemeyiz. Bak arkamızdan gelmiştir. Başka bir onu öldürmüş. Oha oha. Yok. Kendimi öldürmek istiyorum ben. Öldürdüm. Güle güle küller. Hey hey hey. Amca amca. Aa orada mıydın? Tam da görmüştüm ha. Lan. Lan çıkmıyor. Çık lan. Pislik. Ne avradını. Yok ki. Diğer taraftan girebilirler. Adlı kişinin bağlantısı kesildi. Bilmem kimin. 5 dakikayı boşuna geçirmek kötüydü. Bak buradan bir pusuculuk yapabilirsiniz. Oradan adamlar gelirse öldürürsünüz. Veya buradan oraya da olabilir. Gel gel. Hadi. Da göreyim. Çık da göreyim. Pislik. Lan vuracaktım, vuracaktım. Mermiler çekti ve beni öldürdü. Tamam. Ama güzel ha burası. Şuna bak, ölüşe bak. Sanki tatil değil. Aha ikisi de ölmüş. Şuna bak, duvara yaslamış. Lan. Neden ben skop açmadım? Lan skop açmayı unuttum lan. Öl. Allah Allah. Aha şuradan. Adam geliyor, adam geliyor.
Lan yok. Geliyorum ben buna. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Geliyorum lan. Ay tam da vuracaktım kafasında. Öldürmüşler lan bizim adamı. Neden öldürdün? Ay ay. Ay ay çık. Çık vuracağım. Böyle çıkınca öyle vuracağım. Tam başlıyor. Ne avradını? Yok. Lan ben başka yerden mi geçeceğim? Buradan mı geçeceğim? Niye? Bak her an oradan çıkabilir. Bekliyorum. Anam gelmiyor. Ay yardımla öldürmüş. Kesin 5000 saat önce öldürdüğüm adamı başka. Yani öldürüp yani sıktığım adamı başka öldürdüm. Lan. Gelmiyorlar. Hey sen. Bağlantı kesil. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar yani. Ne yapalım? Görüşürüz hepinize. Bay bay.